Adnan Hocam, İslam tarihinin en kilit kavramlarından birisi de Ehl-i Beyt kavramıdır. Bunun üzerine siyasi yorumlar yapılmış, mezhebi kanaatler oluşmuş. Bize Ehl-i Beyt nedir? Ehl-i Beyt derken ne anlamalıyız? Bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Ehl-i Beyt kavramı tarihi süreç içerisinde evrilmiş olan önemli kavramlardan birisi. Birçok kavram zaman içerisinde kullanıla kullanıla hem anlam genişlemesine hem anlam değişikliğine uğrayabiliyor. Ehl-i Beyt de bu kavramlardan birisi. Aslında öncelikli olarak Ehl-i Beyt kavramı Hazreti Peygamber'in hane-i saadetlerinde yaşayan, onun ev halkı olarak ifade edebileceğimiz bir grubu ifade ediyor. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin eşleri, evinde hizmet edenler, azat ettikleri köleler, belki Mekke açısından bakılırsa Hazreti Ali, çünkü onun evinde yaşıyordu. Ehl-i Beyt kavramı içerisine girebilir. Diğer taraftan Ehlul Beyt ve Ehl-i Beyt kavramı Araplarda kabilelerin yönetici aileleri için kullanılan bir kavram. Bu kavramı Türk okuyucusu bu anlamıyla çok bilmiyor. Ancak aslında Arap kültüründe her kabilenin bir beyti var. Beyt ev anlamında, buradaki kastedilen beyt yönetici aile anlamında. Ehlul Beyt de yönetici ailenin mensubu olanlar anlamında. Bunların tamamını ifade etmek için Buyutatul Arap diye bir kavram kullanırlar kaynaklar. Arap kabilelerinin yönetici aileleri. Teorik olarak her Arap kabilesinde Arap kabilesine mensup olan kişi lider olabilir. Ancak pratikte lider olmak için zenginlik, güçlü olma, iyi bir hitabet yeteneğine sahip olma, cömert olma gibi bazı özellikler aranır ki bunlar bir yönüyle maddi varlığa, bir yönüyle de eğitime tabi olmak üzere ancak yönetici aileleri içerisinde devam eden bir gelenekle muhafaza edilebilecek durumlar. Onun için kabilenin çobanı gelip kabile lideri olamaz pratikte. Teorik olarak olabilir ama bir kabile durup dururken çobanı çağırıp lider yapmaz. Vefat eden bir lider olduğu zaman onun yerine oğlu, oğlu yoksa kardeşi veya yeğeni veya aileden bir başkası lider yapılır. Bu da kabilenin yönetici ailesidir. Bu aileye mensup olanlar ehl-i beyt oldukları için kendilerini yönetimin ortağı gibi addederler. Bu kavramın bahsettiğim yönüyle aslında İslam tarihinin ilk dönemlerinde çok farklı zamanlarda ve farklı şekillerde karşımıza çıktığını görebiliriz. Mesela Haşimoğulları Peygamber Efendimiz vefat ettiğinde biz ehli beytiz, neden bizim görüşümüz alınmadı diye itirazda bulunuyorlar. Çünkü Arap kabileleri eğer lideri değiştirecek olurlarsa, liderliği bir aileden başka bir aileye taşıyacak olurlarsa mutlaka eski liderin ailesini ikna etmeye çalışırlar. İkna edemezlerse bu kabilenin bölünmesine sebep olur. Haşimoğulları diyorlar ki biz ehli beytiz, neden bize danışılmadı? Ne demek ehli beyt? Biz Müslümanların lideri olan Resulullah'ın ailesiyiz. Liderin ailesiyiz diyorlar. Benzer şekilde Ümeyye oğulları iktidarlarının meşruiyetini savunurken ehli beyt olduklarını söylüyorlar. Buradaki ehli beytten kasıt ehli abai hamse Yani Resulullah'ın abasının altına aldığı 5 kişi değildir. Resulullah'ın ailesine mensup olmaktır. Çünkü Resulullah'ın ailesiyle Ümeyye oğulları Abdümenaf'ta aynı kökte birleştikleri için hanedanın sahibi olarak kendilerini gösteriyorlar. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiği zaman Ebu Süfyan Medine dışındaydı. Medine'ye geldiği zaman sordu. Resulullah vefat etti dediler kendisine. Sordu, yerine kim geçti? Dediler ki Ebu Bekir. Ebu Bekir kim oluyor dedi. Ebu Bekir Teymoğullarından. Halbuki lider Abdümenaf'tan olmalı dedi. Ve Hazreti Ali'ye giderek elini uzat sana biat edeyim dedi. Bu Ehl-i Beyt dayanışmasıdır. Hazreti Ali dedi ki Müslümanlar başlarına birini getirdiler. Böyle bir şey yapmamız fitne olur. Doğru olmaz. Bunu kabul etmedi. Üçüncüsü Abbas oğulları. Abbas oğulları da kendilerini topluma sunarken ve Ümeyye oğullarına karşı iktidarı elde etmeye çalışırken onlar da Peygamber Efendimizin ailesinden olmayı kullandılar ve Ehl-i Beyt'in, gerçek Ehl-i Beyt'in kendilerinin olduğunu söylediler. Nitekim bu noktada Ali oğullarıyla aralarında ihtilaf çıktığında amca yeğene göre önceliklidir. Abbas Peygamber Efendimizin amcasıdır, Ali ise yeğenidir diyerek kendilerinin daha çok hak sahibi olduğunu ileri sürdüler. Bu bahsettiğim kavram Resulullah'ın ailesi veya Musa Aleyhisselam'ın ailesi veya İbrahim Aleyhisselam'ın ailesi şeklinde Kur'an-ı Kerim'de de geçen aile anlamdaki Ehl-i Beyt'in dışında ikinci bir boyutu. Üçüncü bir boyutu da tarihi süreç içerisinde Hazreti Ali Fatıma evladına tahsis edilmiş olan ve bir mezhebi yol açmış olan Ehl-i Beyt kavramlaştırmasıdır. Burada da Ehli Abai Hamse diye zikredilen Peygamber Efendimizin Ümmü Seleme annemizin evindeyken veya onun hazır bulunduğu bir ortamda Hazreti Ali'yi, Fatıma'yı, Hasan'ı ve Hüseyin'i abasının altına alarak bunlar benim Ehl-i Beytimdir diyerek kendilerine duada bulunduğu ifade ediliyor. Benzer bir rivayet çok ilginç bir şekilde Hazreti Abbas eşi ve çocukları için Peygamber Efendimiz tarafından yerine getirildiğine dair bir anlatım da söz konusu.
O zaman biz buradan şunu mu anlıyoruz? Şiiler Ehl-i Beyt kavramını en dar anlamıyla Hazreti Fatıma ve çocukları Hazreti Ali'de dahil olmak üzere anlıyorlar. Sünniler Ehl-i Beyt'i daha geniş çerçevede bir aile yapısı olarak değerlendiriyorlar.
Sünniler içerisinde Şiilerle mukayese edildiğinde Ehl-i Beyt kavramının anlamı çok farklı şekillerde düşünülebiliyor. Mesela Hazreti Peygamber'in ailesinin yanında ailesiyle ilişkisi olan damatları, torunlarını dahil eden bir yaklaşımın yanında bütün Haşimoğullarını Ehl-i Beyt'in içerisine alan bir yaklaşım da var.
Dolayısıyla Haşimoğullarının tamamını içine aldığınız zaman Hazreti Abbas'ın çocukları da girer, diğerleri de girer. Bir de Hazreti Peygamber'e ittiba eden, iman eden, imanında samimi olan, Allah'ı ve Resulünü veli edinen Müslümanların da Resulullah'ın ehli beyti olarak değerlendirilebileceği şeklinde çok daha geniş yorumlar da var. Nitekim işte Selman-ı Farisi'nin Ehl-i Beyt'ten kabul edilmesi ve Peygamber Efendimizin ona ilişkin ifadeleri de bu tür görüşlere mesnet olarak kullanılıyor. Ama esas kavramın tarihsel gelişimi açısından bakıldığında sonradan bu kavram üzerinden bir takım siyasi ve dini açılımlar olduğunu görüyoruz. Eğer bir Ehl-i Beyt çerçevesi çizilecekse Resulullah'ın öncelikle ailesi gibi düşünmek lazım. Zaman zaman rivayetlerde yapılan atıflar açısından söylüyorum. Bir dördüncü Ehl-i Beyt kavramına ilişkin bir ifade olarak bu anlattığımızın dışındaki bir hususa da işaret etmeme izin verirseniz, cahiliye döneminde cahiliye Araplarının arasında Mekkeliler hassaten ve harem bölgesinde yaşayanlar Allah'ın evinin ehli olmaları sıfatını ifade etmek üzere biz ehlül beytiz, yani Allah'ın evinin ehliyiz anlamında bir kullanımlarına da işaret ediliyor. Ama bahsettiğim açılımlar ve anlam yüklemeleri birbirinden farklı gerekçelerle oluşturmuş, farklı gerekçelerle şekillenmiş anlamlardır.